Benim sınıf arkadaşımı öldürdü.
Arkadaşım öldüremez.
Öldürebilir mi? Öldürebilir mi?
Öldüremez.
O zaman ben de bunu Peki benim paramı
Öldüremez.
Abi
soyabilir mi? Paramı soyabilir.
Arkadaşım bak.
Tamam mı?
sen bir sakin ol.
Arkadaşım bir şey söylüyorum. Bir dinler misiniz beni?
Dinliyoruz abi.
Bakın arkadaşlar dinler misiniz beni?
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Hepiniz üzerimize gelmeyin. Benim üzerime gelmeyin. Yalandan bana hiçbir şey yapamazsınız.
Gelmiyoruz abi. Abi
Biz şunun üstüne
Bir
sana bir şey yapacak bir
geliyoruz.
şey söylüyorum sana.
derdimiz yok.
Beni dinler misin?
Sana bir şey yapmayız abi.
Bak aziz dostum, bunu yapıştırman, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti toplumuna saygısızlıktır. Şuraya yapıştır.
Hayır, öyle bir şey yok.
Değil abi.
Öyle bir şey yok.
Ya bir dinle arkadaşım.
Türkiye, sen bir dinle bizi. Bu ülkeyi soydular.
Arkadaşım soydu soymadı bilmem ben.
Tamam.
Buraya yapıştıramazsın sen bunu.
Bizim derdimiz bu adamla mı?
Abi bana buraya yapıştırıyor.
Halk düşmanı bu adam, halk düşmanı.
Ya yüzüne yapıştıramazsın kardeşim ya.
Yapıştırırız ya.
Ya yüzüne yapıştırsa yapın bana ya.
O benim paramı soyarsa ben de yapıştırırım.
Niye
Yüzüne
Kardeşim bana yapış.
yapalım abi? Niye yapalım?
bombası atıyor, silah
Atar.
Abi niye yapalım sana?
vuruyor, mermi atıyor. Atar, öyle öyle savunuyorsun yani.
Atar evet. Saygısızlık ya sen hayır.
Savunuyorsun.
Ya ne saygısızlığı, paranı
Ben savunuyorum tabii şu an. Ya
Savunuyorsun.
soymuş senin,
arkadaşım.
Ya katil
vergini soymuş.
Arkadaşım benim vergimi savunana ya.
savunma abi ya.
Beni soyuyor ya.
Beni de soyuyor.
Ya bu memleketi halkı soyanlar, halkı öldürenleri savunma
Beni de soyuyor. Halkı soyuyor.
Canım kardeşim bak ben savunurum.
abi.
Bu seni ilgilendirmez. Ben de diyorum ki sana buraya yapıştır diyorum. Oraya yapıştırma. Yok bir şey yok canım.
Abi diyoruz ki biz de sana.
Canım kardeşim.
Bizim derdimiz seninle değil ki. Biz sana niye bir şey yapalım?
Mahir.
Hocam bir sökmeyin.
Tamam, bir elinizi çekin.
Yok yok tamam. Dur dur bir şey yok.
Şöyle, çünkü bizim bu adamla bir derdimiz var. Tayyip Erdoğan'la bu ülkeyi soydular.
Ya derdini anlarım güzel kardeşim. Ben de sana diyorum ki.
Bir o tarafa gidin.
Abi.